Çakarlı bir araç geliyor.
Milletvekili olabilir. Bırak geçsin.
Ticari bekleme yapma ticari.
Nemo'ya binen milletvekili mi olur ya?
Olmaz da Nemo'ya binen adam neden çakar kullanır ki?
Şimdi öğreniriz.
Buyurun memur bey.
Kapat lan o ses sistemini.
Tamam memur bey.
Çakar çakar.
Bu çakar ne?
He, yeni taktırdım. Nasıl olmuş?
Ne iş yapıyorsun sen?
Çaycıyım.
Çaycı mı? Niye çakar taktın aracına?
Trafikte hızlı ilerlemek için bazen çok acil işim oluyor da.
Ulan bir çaycının ne kadar acil işi olabilir ki?
İn araçtan.
Niye iniyorum ya?
Çakar kullandığın için ceza yiyeceksin.
O zaman şöyle verim efendim.
Bu ne?
Çakar kullanma iznim.
Ulan çaycıya çakar kullanma izni vermişler.
Vermişler vallahi.
Çaycı dediysek öyle normal çaycı değil. Belediyede çaycılık yapıyorum. Başkana rica ettim, sağ olsun kırmadı, verdi hemen. Kağıdımı alabilir miyim? Acil çay demlemem gerekiyor. Sağ olun. Minibüs, yolun ortasında yolcu alma.
Dayı senin bütçene göre bir tek bu araba var elimde. doksan sekiz model, üç yüz bin kilometrede tam senlik.
Fiyatı ne kadar peki?
Normalde iki yüzden aşağı vermem ama sana yüz seksene vereyim.
La çok dedin, emekliyim ben.
Vallahi yüz seksenden aşağısı kurtarmaz beni. Ama şöyle yapalım, az bekle. Sana yanımda çakar vereyim ha.
La ben çakar ne yapacağım?
Ya öyle deme. Acil bir işin çıktığında yakıp hızlı bir şekilde ilerlersin.
E ben küçük bir bakkalım, ben ne acil işim olacak?
Olsun ya, fazla çakar göz çıkarmaz.
Benim çakar kullanmak için iznim yok.
Merak etme, ben izin alırım bu plakaya.
La bu kadar kolay mı izin almak?
Kolay tabii dayı, aldım bile. Tamamdır, oldu dayı.
La başta itiraz ettim ama güzel oldu ha, hoş oldu.
E hadi notere o zaman.
Tamam, benim toruna da bir transit lazım. Fırına ekmek dağı diye.
Çakarlı bir transit verelim ona o zaman.
E o ne yapacak ki çakarı? Ekmek arabasında çakar mı olur?
E fırında ekmek çıktı mı soğumadan yetiştirir bakkala.
La bütün sülale çakarlı olacak desene.
Lafiko, bu öndeki İzzet emmi değil mi?
E vallahi o.
Şu çakarı yaksana, bir hava atacağım.
Tamam, açıyorum.
Baba, trafik polisi, ben daha yeni kaptırdım ehliyeti.
Bas lan bas, bir ton ceza yazacak bize.
Lafiko, bu İzzet emmi niye kaçıyor bizden?
Fiko dur şimdi, polis kovalıyor bizi.
Ne polisi ya? Arkandaki biziz.
Ödümüzü kopardınız lan.
Nereden çıktı bu çakar kullanma işi? Baktık herkes kullanıyor, biz de kullanalım dedik.
Lan tamam kullanın da cezası yok mu bunun?
İznimiz var emmi, işimiz gereği aldık.
Lan siz ne iş yapıyordunuz ki? Alçı boya işi yapıyoruz biz.
Lan boyacının çakarla ne işi olur ya?
Alçı kurumasın diye almışlar herhalde. Emniyet şeridini boşaltın.
Makam arabası geliyor, kesin milletvekilidir.
Çakar yakmayan milletvekili mi olur?
E durduralım öyleyse.
Tamam.
Buyurun çocuklar. O ne? Milletvekili. Hayrola? Rutin kontrol. Çakar yakmadığınız için durdurduk.
Niye çakar yakmadınız vekilim?
Çakar yaksaydınız durdurmazdık. Acil bir işim olmadığı için yakmadık. Özür dileriz sayın vekilim. Ulan ne iş be? Önüne gelen çakar yakıyor. Çakar yakması gereken kişi de çakar yakmıyor.